Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hicretin dokuzuncu yılında ki altı yüz otuz yıllarına tekabül eder, Tebük gazvesine yani zorluk savaşına çıkıldı. Gerçekten de sahabenin de kendi arasında Gazvetul Usr diye nitelendirdiği zorluk gazvesi ve Allah Azze ve Celle'nin de ayette zorluk saati, zorluk zamanı diye nitelendirdiği bu savaş içerisinde birçok meşakkati, birçok imtihanı barındırıyordu. Muhammed Aleyhisselam otuz bin kişilik bir orduyla Bizansların üzerine yürümeye karar aldı ve Müslümanlardan bir kısmı gerek havanın çok sıcak olması, gerek yeterli teçhizatın bulunmaması, gerekse düşmanın yani Bizansların çok daha güçlü olduğunu düşünmeleri sebebiyle bu savaşa katılmak istemediler. Ve içlerinden bazıları ise Muhammed Aleyhisselam'a bu savaşta bir suikast düzenleyebiliriz diye tertibat aldılar. Böyle zorlukların, böyle meşakkatlerin bulunduğu bir savaşta Abdullah İbni Mesud, Ebu Zer radıyallahu anh'un hakkında şöyle bir kıssa anlatır. Abdullah İbni Mesud der ki, orduyla birlikte ilerlerken insanlardan bazıları ordudan geri kalıyor ve çok yavaş davranıyorlardı. Bu durum Aleyhisselatü Vesselam'a bildirildiğinde Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz dedi ki, onların orduya katılmaları, yetişmeleri hayırlıysa yetişsinler. Ama hayırlı değilse bırakın yetişmesinler. Burada Aleyhisselatü Vesselam oradaki münafıklara bir atıfta bulunuyor ve onların birçok fitneyi peşinden getirdiklerinin altını çiziyor. O gün de böyle insanlar vardı, bugün de böyle insanlar var. Allah Azze ve Celle Müslümanları onların şerlerinden muhafaza buyursun. İşte geri kalanlardan birisi de Ebu Zer radıyallahu anh oluyor. Onun geri kalma sebebi ise kendisini taşıyan bineğinin artık yol alamaz hale gelmesi oluyor. Ebu Zer radıyallahu anh'un bineği yol alamaz bir hale gelince o yükünü bineğinden alıp sırtlanarak ordunun peşinden geliyor ve ordunun konakladığı yerde artık ordunun saflarına doğru yaklaşırken insanlar onu görüyorlar ve Muhammed Aleyhisselam'a birinin geldiğini haber veriyorlar. Aleyhisselatü Vesselam diyor ki o inşallah Ebu Zer'dir. Gerçekten de gelenin Ebu Zer olduğunu görününce Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Allah Ebu Zer'e merhamet etsin. O tek başına yürüdüğü gibi tek başına ölecek, vefat edecek ve tek başına Allah Azze ve Celle'nin katına çıkacak, öyle haşr olacak. Abdullah İbni Mesud der ki aradan yıllar geçti ve ben Kufe'den gitmek istediğinde yolda Rebeze denilen yerde, ki burası insanların çok da yaşamadığı bir çöldü. Orada yolun içi üzerinde bir tabut gördü. Ve o tabutun başında Ebu Zer radıyallahu anh'un hanımı vardı. Hanımı dedi ki hastalandığında bize şöyle vasiyet etti. Ben öldüğümde beni yıkayın, kefenleyin ve kabrimi köyün ortasına koyun. Mutlaka bir kafile gelecektir ve onlar beni defnedecektir. Kafilenin başında Abdullah İbni Mesud bu durumu öğrenince hüngür hüngür ağlamaya başladı ve dedi ki Allah Resulü yine doğru söyledi. Ebu Zer yalnız yürüdüğü gibi yalnız vefat etti ve Rabbinin katına yalnız çıkacak dedi.